Mine. Fazla uzun sürmez. Yönetmen seni bir görsün hemen gideriz, tamam mı?
Tamam.
Sen burada bekle, ben hemen geliyorum. Hocam.
Senin burada ne işin var?
Arkadaşımı getirmemi istemiştiniz ya.
Geldi mi? Hani nerede? Merhaba, Semih ben.
Merhaba Mine.
Çok memnun oldum Mine, hoş geldin. Hemen stüdyoyu ayarlayalım. Leyla'yı çağıralım gelsin. Yüzüne fazla makyaj yapıp da kapatmayalım yalnız. Bir iki tane fotoğraf çekilsin, ben hemen geliyorum.
Hocam. Mine aslında...
Tamam Deniz, sağ ol Mine'yi getirdiğin için.
Nasıl olmuş mu?
Çok güzel görünüyorsun.
Ya ne demezsin.
Gerçekten doğru söylüyorum.
Mine, seni şöyle alalım.
Ya da hep yeni baştan geriye ne kalırdı? Seni bir daha yaşama. Beni al kucağına, beni almadığın an, beni al kucağına, elini belime sar.
Çok teşekkür ederim Mine. Adresin, telefonun falan hepsi var bizde değil mi? Deniz?
Var hocam.
Güzel. Yarın ya da öteki gün PPM var. Oradan çıkacak sonuca göre biz seni ararız.
Aramayın.
Nasıl yani?
Yani ben Deniz kovulmasın diye geldim. Siz benim fotoğraflarımı çekmek istediniz. Ben de peki dedim ama o kadar yani. Yani ben reklamda falan oynamak istemiyorum.
Deniz?
Vallahi hocam kendisi böyle bir insan. Yani yapacak bir şey yok. Kolay gelsin. Of, adamın yüzünü görmeliydim vallahi. Sen çıktıktan sonra mosmor kesildi. İyi oldu ama tebrik ederim seni.
Ya Deniz nereye gidiyoruz söylesene.
Sürpriz dedim ya.
Sen bugün çalışmıyor musun?
Yok. Ajansa toplantı yapacaklar. İşte akşama kadar sürer dediler. Kimin oynayacağı belli olacak. Bana da ihtiyaçları yoktu, ben de kaçtım.
E bir sorun çıkmasın.
Bir şey olmaz.
Ya nereye gidiyoruz onu söyle bari.
Taktın ama gidiyoruz işte.
Ya Deniz bir şey söyleyeceğim. Seçmez değil mi bunlar beni?
Sen istemedin diye fotoğrafını bile koymadılar dosyaya. Aslında iyi yaptın biliyor musun? Hiç sevmedim o şirketi. Bu iş biter bitmez ayrılacağım onlardan.
Bu mudur yani? Biz size yeni yüz demedik mi? Bunların hepsi bin yıldan beri reklamlarda oynayan tipler zaten. Siz bizimle dalga mı geçiyorsunuz ya?
Hayır, estağfurullah. Aslında biri daha var ama... Var diyorum ama aslında yok. Yani daha önce hiç oyunculuk deneyimi olmamış, kamera tecrübesi hiç yok.
Evet. Kim bu kız?
Ne oldu? Bir haber yok mu hala?
Arıyorum ama açmıyor. Duymuyor galiba.
Ne oldu? Ne rahat ya. Ajanstan papara yiyen o değil tabii. Yasemin git bul şu çocuğu, yoksa elinden bir kaza çıkacak ha.
Tamam, sinirlenmeyin.
Hayda. Bu şirket de iyice abarttı ama artık ha. Şimdi de çaldırmaya başladılar. Bu şirketin hiç parası yok galiba. Ben bunlarla boşuna çalışıyorum.
E çekmiyor ya buradan. Ondandır herhalde. Ne oldu?
Yasemin 12 cevapsız çağrı diyor.
Yine ne oldu ya?
Ay bilmiyorum ki.
Deniz neredesin sen? Sabahtan beri seni arıyorum. Niye açmıyorsun?
Pardon ya, dışarıdayım ben.
Deniz çabuk bir taksi atla, hemen buraya gel.
Ne? Şimdi mi?
Yok, vazgeçtim. Şimdi sen yat uyu, yarın sabah gelirsin. Deniz çabuk ol diyorum, derhal diyorum.
Tamam, tamam.
Merve ile Feride de yardım etti biliyor musun?
Öyle mi?
Vallahi yani onlar olmasa yurda hayatta geri dönemezdim.
Arkadaşlar kusura bakmayın, benim çıkmam lazım.
Ne oldu?
Yasemin Hanım delirmiş durumda. Hemen gel dedi, kapattı. Fazla uzun sürmez. Gelirim ben, tamam mı?
Ya dursana ben de geleyim.
Gelme sen, yorulma boşuna.
Ya dur, fotoğrafları merak ettim.
Ne fotoğrafı ya?
Anlatacağım şimdi önce.
Hadi.
İyi.
Aa, kesin kovulacağım. Benden bir şey almamı istemişti. Unuttum onu ben.
Deniz bak gerekirse geleyim ben konuşayım. Benim yüzümden oldu derim.
Mine saçmalama, olmaz öyle şey. Sen bekle burada, ben kovulup geleyim işte. Sonra fotoğrafları alıp çıkarız.
Deniz?
Ha şimdi bittik. Hocam beni Yasemin Hanım çağırmıştı da ben...
Mine senin gelmen çok daha iyi oldu aslında. Böylece oturup detayları konuşabiliriz.
Pardon, ne detayı?
Bugün ajansta toplantımız vardı. Seni seçtiler.
Ben size benim fotoğraflarımı kullanmayın dememiş miydim?
Biliyorum ama başka çaremiz yoktu. Yoksa işi kaptıracaktık. İyi hazırlan, ayın 4'ünde motor diyoruz.